Merhaba çiçek dostlarım, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Şöyle şu güzellikle videomu açmak istedim. Yine bir <laughs> akşam videosu. Gündüz çok yoğunum ya. İnanın önceden yine hani fırsat bulabiliyordum ama şu anda yani hiç fırsatım olmuyor. Şöyle bakın, akşam namazından önce dedim şöyle bir video çekeyim. Ocakta yemek. Şöyle. Bu 200 TL arkadaşlar fiyatı. Şöyle bir maranta türü. Çok sevdiğim bir tür. Rengi muhteşem. Şöyle aglonemalar da geldi. Şu türden bir tane var arkadaşlar satışta. Bir tane kendime <laughs> ayırdım. Şu 350 bunun fiyatı. Büyük boyutta arkadaşlar. Bayağı bir büyük. Şöyle harika bir tür. Çok farklı. Şöyle bakar mısınız? Çok güzel. Değişik. Şöyle. Bundan soranlar vardı. Şöyle şunu da kendime ayırdım. Bir tane de kendime <laughs> ayırayım dedim. Çünkü bazen olmuyor her zaman. Şöyle şu güzellikler var. Bundan yine aldım arkadaşlar. Yani pahalı da olsa aldım. Çünkü isteyen arkadaşlar vardı. Geldiği gibi bitmişti. Yetmemişti. Şöyle ayırdım. 2-3 tane satıldı tabii ki, paylaştım. Şöyle yine isteyenler varsa inanın ben unutuyorum. Bana dönüş yapın arkadaşlar. Unutabiliyorum yani, benden dönüş yapmamı beklemeyin. Çok yoğunum. Yani bazen ne yaptığımı unutuyorum. Hani dün mesela yüzüğümü baktım parmağımda <laughs> abdest alırken yüzüğüm yok. Ay korktum dedim, ben ne yaptım, nereye koydum yüzüğümü. Yani zor buldum inanın. Bazen böyle yoğunluktan ne yaptım bilemiyorum. Şöyle şu güzellikler geldi. Şöyle fiyat olarak da 400. Bir tane var 500'lük arkadaşlar. Şöyle 4 yapraklı. Şöyle göstereyim. Şöyle bakın, 4 yapraklı. Bunlar 400. Şöyle muhteşemler. Kaçırmayın, dediğim gibi her zaman olmuyor, gelmiyor. Yılda bir defa şöyle bu güzellikleri görebiliyoruz. Şöyle bakın, bunlar ithal, yurt dışından geliyor tırlarla. Çok sayıda gelmiyor arkadaşlar. Şöyle farklı türde gelirse inşallah kaçırmadan almak isterim tabii ki. Şu anda ne varsa onları aldım. Bu türden aldım. Tek çeşit. Şöyle dediğim gibi 400, bir tane şu 500'lük. Şöyle göstereyim.
Şöyle bakın 5 yapraklı arkadaşlar bu. Şöyle 500. Şunlar dediğim gibi 400, kaçırmayın. Normalde hani şöyle tekli satışları zaten çok pahalı. Çok köklü alınca tabii ki böyle hesaplı oluyor hem sizler için de. Çok köklüsü 2500 lira arkadaşlar. Yani böyle bölüp bölüp hani herkes en azından daha hesaplı oluyor, alabiliyor. Bu şekilde bu 350 bunun fiyatı. Bu da bakın bayağı bir büyük, güzel formda. Şundan yine geldi, bölemedim, saksım yok maalesef şu türden. Dün de paylaşmıştım. Şöyle arkadaşlar marantanın devamı. Şu bölünemedi. Yanından küçük bebeklerini aldım. Bakın kocaman. Şöyle büyük isteyenler varsa. Şu şekilde arkadaşlar. Bayağı bir büyük, güzel formda. Böyle iki böyle dallı büyük. Şu şekilde göstereyim. Bunun fiyatı 300 TL arkadaşlar. Bazı arkadaşlar dolgun, büyük isteyenler de oluyor. Benim gibi. <laughs> Ben de öyle seviyorum çünkü. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu 150 bunun fiyatı. Daha uygunları da var. Şu bakın dua ediyor. Şöyle yukarı doğru bakın. Kendini kapatmış şöyle iki yaprak. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şu 130. Şu da 130 arkadaşlar. Şu ikisi 130'luk. Şu 150'lik. Şu 100 TL arkadaşlar. İki yapraklı. Şöyle şöyle şunlar var elimde. Başka yok sanırım. Bunun devamı şu anlık yok. Bunlar ayırdıklarım. Şöyle mücevher orkideler geldi. Bunun da tam zamanı, mevsimi. Şöyle daha yeni gelen bir tür. Yılda bir defa şöyle geliyor arkadaşlar. Belirli bir aylarda. Şöyle bakın çiçeklerini açmaya başlamış. Bu sadece beyaz çiçek açıyor. Bu normal toprakta yetişiyor arkadaşlar. Şöyle saçaklı bir kökü yok. Şöyle gövdeden ayırarak kök ayrımı yapıyoruz. Yani kökü yok, öyle diyeyim. O şekilde gövdesinden minik minik böyle bebekler verip şu toprak yüzüne çıkıyorlar. Çok değişik bir tür. Şöyle bakın yaprakları harika. Böyle 120 TL arkadaşlar. Bunların fiyatı şöyle göstereyim. Bakar mısınız şu güzelliğe? Muhteşem yani, kaçırmayın. Şöyle bunlar 120. Bir tane küçük çıktı 50. Şöyle bakın. Böyle bunlar 120. Şöyle ikili var 150.
Şöyle var arkadaşlar. Bakın iki tane minik bu şekilde oluyor. Bakın görüyor musunuz? Böyle. Toplam 5 gövde. 1, 2, 3. 2 tane de minik var. Toplam 5 gövdeli. Bu da 200 TL arkadaşlar fiyatı. Böyle hangisinden almak isterseniz. Tek tek gösteriyorum. Hızlı çekim yapmıyorum. Fiyatlarını tekrar tekrar söylüyorum. Böyle 120. Güzel formda. Böyle 120'lik 3 adet var. 50'lik 1 adet var. 150'lik var. 2 kafalı şöyle. Bu da dediğim gibi 5'li şöyle miniklerle birlikte 200 TL arkadaşlar. Yani büyüklüğüne formuna göre fiyatları değişiyor. Bu 100. Bunlar 130. Şu 150. Bu kocaman dev boyutta 300 TL fiyatı. Şu da arkadaşlar 200. Şöyle. Bu şekilde şöyle devam edelim. Sukulentler geldi. <laughs> Şurada bakın. Şöyle kolim. Daha açamadım maalesef. Onları açarsam bayağı geç olacak. O yüzden video bekleyen çiçek dostlarımız var. Yani sizler bekliyordunuz. Şöyle aglonema çok güzel bir tür. Bu şekilde formu da harika arkadaşlar. 250 TL fiyatı. Şöyle bakar mısınız şu güzelliğe? Şöyle 150'likler var elimde. Bunlar 150. Yeni bir yaprağı da gelecek. Yani 3 yaprak. Bir tane daha gelecek. 4 yaprak. Bundan var arkadaşlar. 150'liklerden sanırım 3 adet var elimde. Şu tür var 250. Şöyle göstereyim. 250 bunun fiyatı da. Bakın bu farklı, bu farklı bir tür. Şöyle yeşiller de çok güzel oluyor. Eğer bu türlerden yoksa edinin. Harika duruyor böyle renkli renkli. Yani şöyle arkadaşlar biliyorsunuz zaten benim de var, yeşil de kendimi ayırıyorum. Bazı arkadaşlar özellikle hep böyle renkliden gidiyor ama dediğim gibi aralarında şöyle yeşil aglonemalar da harika duruyor. Bunlar da çok güzel ve dayanıklı. Bunlar toprağı kurudukça sulanması gerekiyor arkadaşlar. Çok böyle hani ıslak ıslakken hani tekrar tekrar sulamayın kesinlikle. Yaprakta sararma, kökte çürümeler oluyor. Ve dayanıklı, yani susuzluğa dayanıklı. Şöyle bu şekilde bunun yaprakları. Şöyle melek kanadı var.
Şu yaprağını keseceğim arkadaşlar. Şöyle iki yapraklı 80 TL fiyatı bunun. Şöyle melek kanadım var. Bunlar öncekilerden. Şöyle bu 80 TL arkadaşlar fiyatı. Şu şöyle verigata türünden. Şöyle bakın alacalı. Şöyle çok dallı arkadaşlar. Bu 170'ti. Söylemiştim dün. Şöyle bu da aynı şekilde. Şuraya <laughs> dolanmış. Bu da bakın çoklu yani şöyle gövdesi ikili üçlü sanırım şunlar. Böyle bunlar 170 arkadaşlar fiyat olarak. Şöyle bir özel tür millim var. Çok güzel bir tür bu da. Bunun fiyatı 100 TL arkadaşlar. Şurada sukulentlerim var. Sukulentleri açtıktan sonra zaten biliyorsunuz çoğunuz hani grupta olan arkadaşlarımız. Paylaşım yapıyorum. Gelmeden gelecek olan çiçekleri paylaşıyorum. Yani çoğu hepsi oradan biliyorlar ne geleceğini. O yüzden istediklerinizi arkadaşlar tekrar gruba atacağım ve özelden yazacağım veya siz bana dönüş yapın. Çünkü bazen unutabiliyorum kim ne istemişti diye. Tekrardan dönüş yaparsanız sevinirim. Şöyle hoyalarım var. Bunlar 150. Şundan son bir adet kaldı. 100 TL arkadaşlar. Şöyle gümüş yapraklısı. Bunlar beyaz açıyor. Şöyle bir hostes çiçeğim var. Bu da 70 TL fiyatı. Şöyle bir güzellik var. Şöyle bu 130 arkadaşlar. Şunu şu satıldı, tamam. Şu var 100. Şurada şöyle kauçuklardan Benjamin, şöyle telgraflar. Bunlar da çok güzel. 100 TL fiyatları. Şu 70 TL arkadaşlar. Şöyle zamiye var. Köklü. Bu da 80 TL fiyatı. Şöyle bir Difenbahya türünden var arkadaşlar. Özel türünden. Bu 100 TL fiyatı. Şurada şu bakın. Bu neydi? Meleko. Böyle fil kulağı türünden bakın kabartmalı yapraklı. Şöyle bakın arkadaşlar, kocaman yaprakları var. Elimden <laughs> çok çok büyük. Bu. Bunun fiyatı 300. Şöyle 3 yapraklı. Şu da 250 arkadaşlar. Hani biraz aslında dal sayısı çok ama şöyle şey olarak büyük. Şimdi devam ediyorum. Telefonum yine kapandı. Yani ne yapsın, telefonda <laughs> dayanamıyor. Bazı videoları sildim tekrardan. Şöyle bu 250 arkadaşlar. Bunun fiyatı dediğim gibi bu 300. Şu da şöyle tek yapraklı. Bakın. Bu da 100 TL bunun fiyatı.
Şöyle yaprakları böyle çok farklı, çok değişik. Şöyle arkadaşlar sert bir yaprağı var. Kabartmalı, harika bir tür. Rabbim ne güzellikler yaratmış. Bakın muhteşem bir şey. Şöyle bakın. Bu 250, bu 300, bu da 100 fiyatı. Böyle elimdeki türlerim arkadaşlar. Bilmiyorum göstermediğim, unuttuğum bir şey var mı? Yani şöyle melek kanadı var. 50 TL'lik. Yani şunlar var. Ayırdım bunları bardak içine. Şöyle gelin teli çiçekleri 100 TL arkadaşlar. Şu güzellik de yeni geldi. Bunu da göstereyim. Şöyle bakın. Çok güzel. Pilea türünden. Şu orta göbeğinden böyle çiçek açan bir tür. Şu şekilde. Bunu tabii ki sahibi var. Şöyle göstereyim istedim. Yani bir saksı almıştım. 3 kök çıktı. Şöyle kök olarak tek köklü bu.
Anne.
Ama çoklu. Efendim anneciğim.
Anne, gece oldu mu?
Evet annem oldu.
Anne botları yıkın. Kurudu mu acaba?
Tamam. Evet vereceğim şimdi. Tamam, geliyorum.
Bakayım kurumuş mu?
Bu formda 150 arkadaşlar fiyatı. Pilea. Şöyle yaprakları çok güzel, muhteşem bir yaprak rengi, formu var. Çok yani beğendim. İlk defa getirdim bu türden. Ama isteyenler varsa, tabii ki aldığım yerde de varsa, serada kalmışsa bundan tekrardan alırım. Şöyle bir setim var. Sukulent setim. 100 TL arkadaşlar, dörtlü. Şöyle bakın. Çok tatlılar. Yani tanesi 25 TL'ye gelmiş oluyor. Bu şekilde set olarak alırsanız. Böyle arkadaşlar. Şöyle bir güzellik var. Bakın bu da çok güzel rengi.
Anne bu masada
Hayır, masaya koyma. Olmaz. Geliyorum ben. Şöyle bakın arkadaşlar. Çok tatlı. Şöyle somon rengi gibi sarımsı. Şöyle pembe benekli harika duruyor. Bol çiçek açan bir tür bu. Bu 100 TL fiyatı. Şunu bilmiyorum. Şu gelin teli de 100 TL. Şöyle bir melek kanadı var arkadaşlar. Bu 30. Şu yaprağını bakayım.
iyi mi?
Şurası yırtılmış. O yüzden 30 TL'den vereceğim arkadaşlar.
İyi mi? Yeni bırak.
Geliyorum anneciğim. Böyle arkadaşlar.
Bunu da yere bıraktım.
Bugünlük videom. Burası Zeynep'in tarlası. <laughs> Çiçek tarlası. Sukulentleri de dediğim gibi yarın inşallah paylaşırım. Yine tekrar yarın kargolarım olacak.
Anne ters mi?
Her gün paket.
Ters mi?
Geliyorum. Her gün göremiyorum buradan.
Ters mi? Ne?
Bakayım.
Ters mi?
Değil.
Diğer türlü çevir bakalım botu. Çevir. Heh, tamam, şimdi düz oldu. Tamam. Giyebilirsin. Şunlar yapraklarım. Ne diyordum? Unuttum ne dediğimi de, neyse. Tamam. Bugünlük böyle arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlarınız olsun. Yarın yeni güzelliklerle, sukulentlerle görüşmek üzere.
Açılıyor.
Hoşça kalın.